Anı yaşamakta bütün insanlar zorluk çekiyor. Zorluk çekmeyen hiç kimse yoktur. Bazen işler onu meşgul eder, bazen çocuklar meşgul eder, bazen komşular meşgul eder, bazen hastalıklar meşgul eder. Her şey insanı meşgul eder. Meşgul edince anı yaşamak zorlaşıyor tabi. Bu bir imtihan. Şartlar ne olursa olsun mutlaka Rabbimizin huzurunda durup o anda Rabbimizin huzurunda olarak yaşamaktır anı yaşamak. Yoksa ya geçmişe gideriz, ya geleceğe gideriz, ya bize fayda ya da zarar vermeyen şeylerle meşgul olunca Rabbimizin huzurundan ayrılmış oluruz. Anı yaşamak, Rabbimizin huzurunda olmayı olarak yaşamaktır. Rabbimizle beraber olmaktır. Rabbimizin bizimle olan beraberliğini, yakınlığını tadarak yaşamak demektir. Bunun için yapmamız gereken şey çaba gayret sarf etmektir. Yani Rabbimizin huzurunda durmaktır. Bunun için Rabbimiz ne yapmamız gerektiğini hepsini bir bir söylemiştir. Günde beş vakit huzura davet ediyor. Sonra namazı kılıp bitirdikten sonra ayaktayken, otururken, yan üzeri yatarken beni zikret, Allah'ı zikret dedi. Sabah, akşam, sabahtan akşama, daha doğrusu sürekli her halükarda Rabbini tesbih et dedi. Rabbini hamd ile tesbih et dedi. Rabbini tekbir et dedi, tevhid et dedi. Rabbine şükret dedi, musibetler karşısında sabret dedi. Rabbine güven, tevekkül et dedi. Rabbimiz yolu gösteriyor. Her halükarda Rabbimizin huzurunda durmuş oluyoruz. Bize de düşen bunun için çaba gayret sarf etmektir. Nerede olursak olalım, ne yaparsak yapalım, mutlaka Rabbimizin huzurunda olduğumuzu unutmadan hayatı yaşamaya çalışalım ki anı yaşayabilelim. <clears throat> Anı yaşayıp yaşamadığımızı nasıl anlarız? Bunun tek bir anlama hali vardır, anlama imkanı vardır. O da aşk halidir. Ama aşkı yaşamak öyle kolay bir şey değildir. Aşkı sadece aşıklar yaşayabilir. Bunun için bir aşka yolculuk yapması gerekir. Yani Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi bir kul olmaya çalışırken aşkı kazanıyoruz. Allah'ın sevdiği her ne varsa yapmaya çalışırken Allah'ın sevgisini kazanıyor. Yani aşkı kazanıyoruz. Aşkı veren Allah'tır. Aşk Allah'tandır. Sonra aşk çoğaldıkça, gönlümüzü kapladıkça, gönlümüzde Allah'tan başka, maşukumuzdan başka bir şey kalmayınca aşık olmuş oluyoruz. Ama aşıklık öyle kolay bir şey değildir. Lafla olacak şeyler değildir. Öyle herkesin yapabileceği şeyler iş değildir. Aşk, yiğit insanların işidir. Nefsini kurban edebilenlerin işidir. Dünyayı kurban edebilenlerin işidir. Her şeyi kurban edebilenlerin, her şeyden vazgeçebilenlerin işidir. Yani yiğitlerin işidir. Öyle aşktan söz etmekle, aşktan konuşmakla aşık olunmuyor. Aşkın hali bellidir. O böyle musibetlere, belalara, her türlü imtihana bu Rabbimden geliyor, o imtihana tabi tutuyor deyip asla Rabbinden yüz çevirmeyenlerin işidir. Öyle itiraz etmeyip, şikayet etmeyip, feryat etmeyip, her birine başım gözüm üstüne geldin diyenlerin işidir. Rabbine seni seviyorum, seni istiyorum, bunun için her konuda ben senden razıyım. Sen benim maşukumsun, sevdiğimsin. Beni seven Rabbimsin. Seni biliyor, seni tanıyorum. Evet, kendime göre, bana tecelli ettiğin kadarıyla senin benim Rahman ve Rahim Rabbim olduğunu, Kerim Rabbim olduğunu, Vehhab Rabbim olduğunu, Halim Rabbim olduğunu, El-Vedud olan Rabbim olduğunu, ilahım olduğunu biliyorum. Bunun mutlak hayır olduğunu biliyorum. Seni seviyorum, senden gelen her türlü nimeti de, ikramı da seviyorum, her türlü imtihanı da seviyorum. Her ne gelirse gelsin, o senden gelmiştir. Dolayısıyla o bir rahmettir, o bir muhabbettir, o bir ikramdır diyenler ancak aşıktır. Yoksa böyle ufak bir sıkıntıya, ufak bir musibete, ufak bir hastalığa, ufak bir belaya bakıyorsun yerle bir olmuş. Böylelerinin aşktan nasibi olmamıştır.
Eğer maşuklarını bilselerdi, öyle yerle bir olurlar mıydı? Hemen ona itiraz ederler miydi? Hemen Rabbinden, Rabbinin güzelliğinden, Rabbinin muamelesinden yüz çevirip yaptığını beğenmedim, yaptığını sevmiyorum, onun için seni şikayet ediyorum deyip böyle bir yola girer miydi? Gire, giremezdi. Onun için aşk öyle kolay bir şey değildir. Aşıklık öyle kolay bir şey değildir. Öyle sürekli huzurda durabilmek öyle kolay bir şey değildir. Zaten onu şikayet ettiğinde hemen yüz çevirmiş oluyorsun. Hemen o andan çıkmış oluyorsun. Ondan uzaklaşmış oluyorsun. Nefsinle beraber olmuş oluyorsun. Hatta şeytana uymuş oluyor, tabi olmuş oluyorsun. Kul Rabbine güvenendir. Rabbine tevekkül edendir. Rabbinden emin olandır. Her ne olursa olsun Rabbinden razı olandır. Ona itiraz etmeyendir, isyan etmeyendir, şikayet etmeyendir. Bence bana göre demeyendir. Rabbim böyle istemiş, ben onun kuluyum, ben onun abdiyim. Ondan başka tarafa dönmem. Aşık, maşukundan başka tarafa dönemez. Sadece ona bakar, ona nazar eder. Ona nazar etmeyi sever. Maşuku nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun, onu kendine çektiğini bilir. Ona seni seviyorum dediğini bilir. Onu temizlediğini bilir. Onu büyüttüğünü bilir. Eğer bunu biliyorsa nasıl itiraz edebilir? Nasıl feryat edebilir? Onun için anda yaşamak, huzurda durmak, sürekli Rabbine nazar etmek, Rabbine şahit olup şehadet etmek aşıkların işidir. Maşukundan yüz çevirmeyen, çeviremeyen, istese de başka tarafa dönemeyen, istese de unutamayan maşukunu, aşık olduğu Rabbini, sahibini unutamayanların işidir. Onun için aşıklığı iddia etmek öyle aşk kelimeleri söylemekle aşık olunmuyor. Aşk öyle pervane gibi ateşin etrafında durup dönüp ateşe dalabilenlerin işidir. Aşkta yanmayı göze alanların işidir. Onun için sürekli böyle huzurda durmak aşıkların işidir, aşıklara yakışan şeydir. Bu da öyle kolay bir şey değildir. Herkesin kendine bakıp imtihanlar karşısında nasıl bir hale geldiğini görmesi gerekir, anlaması gerekir.
Eğer her ne olursa olsun seni seviyor ve senin sana geliyorum ya Rabbi diyorsa bu kuldur. Kulluğu kabul etmiştir. Yoksa bütün mahlukat kuldur. İnsanı diğer mahlukattan ayıran şey onun marifetullahıdır. Rabbine karşı olan marifetidir. Rabbini tanımasıdır. Rabbinin kendisini tanıttığı gibi tanıyıp kendini tanımasıdır. Kim olduğunu bilmesidir. Ve aşıklığını bilip maşukuna sırat-ı müstakimde koşmasıdır. Her ne olursa olsun başka tarafa dönmemesidir. İnşallah anda yaşayanlardan oluruz, huzurda duranlardan oluruz, aşıklardan oluruz. Kardeşimize selam olsun.
Efendim İzmir'den Seden Özyurt.